Malımız. Müşterilerimiz veli nimetimiz. Protokol, kıymetli esnaf ve sanatkar temsilcilerimiz, esnaflarımız, basın mensupları ve sevgili misafirler.
وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات. Amin. Günümüzü hayırlı, kazançlarımızı bereketli eyle. Cümlemize hayırlı işler nasip eyle. Ya Rabbim, çarşılarımızı, esnaflarımızı şeytanın ve zalimlerin şerrinden muhafaza eyle.
Çarşı esnafımız.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Efendim, hal şöyledir ki, çarşı esnafımızdan bir mümin kardeşimiz uzun zamandan beridir Murat Usta'nın hizmetinde durmuş ve hizmetlerini yerine getirmiştir. Bu kardeşimiz Baynazoğullarından Mahmut'tur. 10 yıldan beridir Murat Usta'nın hizmetinde durmuştur. Bakırcılık mesleğiyle uğraşmaktadır.
Bizden, destur Allah'tan.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Çıraklık Eğitim Merkezi Okul Müdürlerimiz Muharrem Önel ve Ümit
Evet, biraz rica etsem basın arkadaşlar. Görüntü alamıyoruz. Ahmet Bey. Ahmet, Ahmet çabuk gel.
Buyurun ama. Ya ayran
Tabii.
Ahilik kutlaması, ahilik, kardeşlik, mertlik, yiğitlik, yardımseverlik, misafirperverlik, dürüstlük ve vatanperverlik anlamına gelmektedir. Yani Türk ve İslam kültüründe ifade edilen güzel ahlak, güzel insan demektir.
Tabii 12. yüzyılda ortaya çıkan bu ahilik anlayışını bizler yeniden özümsemek için gelecek nesillere de aktarmak ve bu kültürü milletimizin istikameti yapmak amacıyla her yıl biliyorsunuz Ahilik Haftası'nı kutluyoruz. Tabii ahilik, değerli başkanımızın da söylediği gibi en yakın anlamıyla kardeşlik. Arapça ahi kökeninden gelen kardeşliği tesis etmeye matuf, bilimin aynı zamanda hikmetle beslenmesi, ticaretin de ahlakla yoğrulması anlamında kullanıldı yıllarca. Tabii aynı zamanda aslında demokrasinin en önemli göstergelerinden biri olan örgütlenmenin de ilk modelidir ahilik. Kıymetli hemşehrilerim, günümüz dünyasının özellikle de bugünün küresel ekonomik sisteminin ahilerimizden öğreneceği çok şeyler var. Hırs ve tamahın dünyayı sardığı bu dönemde dünyanın kanaat etmeyi ahilerimizden öğrenmeye de ihtiyacı var. Ahilik kültürünü göz ardı etmek, kendi medeniyetimizi aynı zamanda yok saymak demektir. Bu yüzden yüzyılların süzgecinden geçerek bize kadar ulaşan bu kültürü, bu ruhu ve mayayı büyük bir hassasiyetle muhafaza etmek, güçlendirmek ve geleceğe de taşımak zorundayız. Eğer biz bu topraklarda asırlardır birlik ve beraberliğini muhafaza edip ayakta kalabiliyorsak, bunun sebebi bu ilkelerin ruhumuza, ailemize, iş yerimize ve hayatımızın her alanına sirayet etmiş olmasıdır. Ahilik sadece ticaretin ahlaki bir çerçevede yürütülmesini sağlamakla kalmamış, aynı zamanda toplumda güçlü bir yardımlaşma ve dayanışma kültürünü de inşa etmiştir. Ahiler zor durumda kalanlara yardım etmek, kimsesizleri gözetmek ve ihtiyaç sahiplerine destek olmak için bir araya gelirlerdi her zaman. Bu yardımlaşma sadece maddi destekten de ibaret değildi. Ahiler gençlere aynı zamanda meslek öğreten, onların ahlaki gelişimlerinde de katkıda bulunan ve toplumsal bir denge oluşturan bir anlayıştı. Ayrıca ahilik teşkilatlarında adalet büyük bir öneme sahipti. Her esnaf adalet ve hakkaniyet ilkeleri doğrultusunda ticaret yapmaya, hilelerden uzak durmaya mecburdu. Bugün bizlerin de bu adalet ve yardımlaşma ruhunu yaşatmamız toplumda huzur ve güvenin de temeli olacaktır aynı zamanda.
Şanlıurfa'mız yüzyıllardır ticaret yollarının kesiştiği bir Anadolu şehri olarak ahilik kültüründen derin izler taşır. İlimizin kadim ticaret hayatında ahilik değerinin izlerini sürmek mümkündür. Bugün de esnaf ve sanatkarlarımız Allah'a çok şükür yüzyıllardır bu anlayışı yansıtarak ve yaşatarak dürüst ticaretin ve ahlaki değerlerin birer temsilcisi olmaya devam etmektedirler. Ve işte o anlayışın temsilcisinin, anlayışın bugün yaşatıldığı çok bizim için kutsal bir mekanda aslında ticaretin, ahlaki değerlerin yaşatıldığı bu Urfa'nın tam göbeğinde, kalbinde böyle bir programı organize etmek de çok büyük bir anlam ifade ediyor bizler için. Şanlıurfa'nın köklü ticaret geleneği ve esnaf ahlakı, ahilik değerlerinin günümüzde de canlı tutulduğunu bizlere gösteriyor ve bundan da bizler büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Tabii burada arkamda bakın ahilik ilkeleri çok güzel bir şekilde ifade edilmiş. Aslında biz bunu hep ticarete yorumluyoruz ama ticaret dışında toplumun her kesiminde, sosyal hayatımızda, içtimai hayatımızda her zaman uygulamamız, tatbik etmemiz gereken anlayışlar bunlar. İşte o kardeşlik anlayışımızı pekiştirecek bu anlayışı devam ettirmek bizleri de daha çok birbirimize bağlayacak, daha çok kardeşlik güçlerimizi, bağlarımızı kuvvetlendirecek. Bu anlayışın kalıcı ve ebedi olması en büyük temennimiz tabii. Gençlerimize bunların öğretilmesi, gençlerimizin bu istikamet üzerinde yürümesi bizim geleceğimiz adına bizler için çok önem taşıyor. Bizler her seferinde sadece toplumda, ticarette değil, toplumun her alanında, esnaflıkta, ticarette, siyasette, bürokraside, idareciliğin olduğu her yerde, toplumsal ilişkilerin olduğu her yerde bu anlayışın geliştirilmesi için gayret çaba sarf etmek zorundayız. Tabii bunu sadece ticarette, esnaflıkta bir zahiri kazanç olarak değerlendirmemek lazım. Bu işin bir de batini kazancı var. O da nedir? Bereket kavramı. Bereket bugün aslında görünmeyen ama aslında bizi ayakta tutan, esnafımızı, ticaretimizi ayakta tutan en önemli kavram. İşte o bereket kavramını, o soyut dediğimiz, tasavvufta zahiri dediğimiz anlayışla o soyut kavramı elde edip ondan beslenebilmemiz için bizim bu ilkelere dört dörtlük riayet etmemiz lazım. Temennim odur ki bugün Allah'a çok şükür bunu devam ettiren çok değerli esnaf büyüklerimiz var, tecrübeli arkadaşlarımız var, tecrübeli hemşerilerimiz var. İnşallah gelecek nesillere de onlar bizzatihi bu anlayışı aktaracaklar ve gençlerimizi bu ilke ve bu düsturlar üzerine yetiştirmenin gayreti içinde olacaklar.